Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir serimiz olan Age of Empires üç oyununu oynayacağız. Hemen indirdim, e, Türkçe yamasını indirdim. Biraz araştırdım. İlk oynayışımı hiçbir şey bilmiyorum. İlk kez sizinle oynayacağım. Evet. Tek oyunculu diyelim. Çarpışma diyelim. Aa, bu ne abi? Düzenle. Bu ne abicim? Nereye geldik lan? Bir dakika. Tek oyunculu çarpışma. Ha, ben önceden kurmuştum. Oradan devam edelim isterseniz. Evet, oyunu diyelim. Evet, Bekir ismimi biliyorsunuzdur zaten. Ee, team bir, team, team iki, team, bunlar böyle olsun. Neyse. Ee, tüm haritalar egemenlik. Evet, evet, medium, slow, medium. Ee, hiç bilmediğim için maalesef sekiz oyunculu mu yapsak? sekiz oyunculu olsun. Tamam. Haydi bismillah. Osmanlıyız bu arada. Evet, başlayacağız. Evet, bekliyoruz. Hadi lan. Napolyon var. Frederick the Great, Napolyon ve Elizabeth. <laughs> Şu an sanki onlar duymuyor. O espriyi duymuş gibi oluyorum ama yapmayın beyler. Evet, başlayacağız şimdi. Frekansa bakayım. Aa,
Greetings, pet. It is a pleasure to have you at my side.
iyi yüksek oluyormuş. Oo, tamam. Şimdi ha, buraları açacaktık, doğru. Şimdi abicim amele yapılıyor. Amele. Gel sen buraya baba, gel.
Emrin hazır.
Şuraya gelsene.
Emrin.
Buraya gel.
Evet. Emrin.
Onu nasıl alıyoruz?
Satıcı.
Ha, sağ tıkmış. Evet baba, kır sen onları.
Evet. Oduncu.
Sen de buraya al baba.
Hazır. Oduncu.
Sen de buraya al. Kesin.
Emrin.
Aa, bu benim.
Aha geyikler. Aa, bunlar bizden mi? Kim lan bunlar? Hızır Dereli. Burayı saldırsak mı? Hemen şimdi acele etme Bekir. Şimdi boku yersin filan, vallahi sikerler beni. İşçi. İşçi istiyorum ya. Ee. Ha, oluyor herhalde.
Avcı.
Kardeşim sen şunu bir kes. Kaçmayın lan. Kes baba sen babuş.
Avcı.
Al sen bunu.
Avcı.
Şunu da. O ibnelere bak, kaçıyor ha, bunlar da iyi kaçıyor ha. İnşallah seste bir problem olmaz. Vallahi çok pis küfrederim.
Avcı. Avcı.
Neyse tamam, sen şunu al. Bir şey yapıyor musun sen bunda? Ha, kesiyor, biçiyor. Bu ne? Cami. Ha. Hmm. Ev. O zaman şuraya gelin abi siz. Bize işçi bol herhalde değil mi? Bir tane ben ev yapayım lan şuraya. Bacası filan tütsün. Bizim mahallemiz.
Yapı ustası.
Bizim mahallemiz.
Yapı ustası.
Babuş. Bir dakika. Dayı sen şuraya gel.
Tamam, olur. Selam.
Dayı sen şu evi yap.
Yapı ustası.
Yaparsın değil mi? Ee, market. Market. Şuraya da market yaparız.
Yapı ustası.
Şöyle babuş. Ulan bir tane işçi yetmeyecek ha. Şu ağaçları bir kesseydiler. Kesin lan artık. Oha. Adam maşallah çok iyi. Maşallah. Cami hemen mi yapsak? Aha bu oldu lan. Vallahi ne güzel oldu ha. Bunu da bitir şimdi bizimki. Aha maşallah. Bu ne lan? Katrak. Bu. Dur. Şuraya tıklamıştım yüksek ihtimalle.
Evet.
Ablacım. Dur ben sana ev yapayım. Cami yapsak mı? Aynen oğlum, cami biliyorsunuz beyler. Tam şuraya olsun, dinimizle bütün olalım.
Yapı ustası.
Yap ablacım. Bizim Türk kadınlarından her şey gelir. Mil. Çiftlik hayvan ağırlığı. Ağılı mı?
There are treasures here, there, and everywhere.
Ağılı. O ne lan? Borç.
Are you blind?
Ee, başka ne var?
Haydi bakalım.
Buraya imam olacak mı şimdi? İmam. Aha imam. İmam. Kim imam olacak? Abicim sen gel. Bir dakika.
Oduncu. Hadi. Evet.
Sen buraya gel, yok.
Olur.
Sen gel buraya.
Evet.
Seni biz imam yapacağız, imam.
Olur. Evet. Doğru.
İmam yapacağız. Sen imamsın artık. Oluyor mu lan böyle acaba? Şu tuşları hiç basmadım acaba ne işe yarıyor? Abicim bir kesemediniz yemin ediyorum sabahtan beri lan. Lan bir kesin lan. Arkadaşlar bilmediğim bir şey varsa bana yardım ederseniz çok teşekkür ederim. Bu da taş kıracak hala. Bu ne lan? Oo. Bu ne lan? Ne oluyor şimdi bu? İki işçi var. Bura bizim şehir mi? Ayasofya. İstanbul lan bura. İstanbul oğlum. O zamanlardaki bir ara herhalde Asitane diye adı da varmış İstanbul'un. Bu kim lan? Saldır baba. Saldır sen şu ibnelere. Kimsiniz lan siz? Şş, buraya gel. İşçi yaratın ya. Başlayacağım şimdi ha. Niye bundan yaratmıyor abi? Ne, ne gerekiyor buna? Bu ne? Et mi bu? Allah Allah. Sıçarım böyle iş ha. Sikeceğim. Babuş hayırdır size? Bir son. Dur bakayım. Sen kimsin ki amına koyayım? Bir dakika. Neve, Nevi, Minti. Ha, buna şeyler gerekiyor herhalde. Ablacım sen ne yaptın?
Selam. Tamam olur.
Abicim sen şuraya gel dur. Sen ablasın.
Evet. Haydi bakalım.
Yok sen orada kal. Tamam.
Evet, evet.
Ablacım siz ne yapıyorsunuz orada caminin arkasında?
Selam. Haydi bakalım. Evet. Do, haydi, do, haydi, tamam, do, evet, doğru.
Koş koş koş. Senden avcı olur lan. Aha. Abicim gel sen şuraya.
Avcı.
Şu ipneyi kestiniz mi siz? Koş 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 koş.
Avcı. Av, avcı.
Şimdi ilk bölüm diye bir şey bilmiyorum. Şimdi araştırırım bu bölüm bitince iyice bir iki bölüm izlerim. Bundan sonra herhalde Most Wanted iki gelecek herhalde yüksek ihtimalle. Ee, ondan sonra bu haftalık herhalde böyle biter. Ya da bir tane de Football Manager iki bin on dört çekerim. O da yani canım istemediğinde kötü oluyor beyler.
Selam.
Ne yaptın babuş?
Hazır.
İşçi. Çiftlik hayvanı avlı. Koçuk. Aynen ya, ben aslında bir şey bilmiyorum. Hiçbir şeye karışmasam mı? Ne yapacağım ya? Bu bölümü burada bitirsek mi? Biraz ben tecrübe kazansam internetten. Hay Allah Allah. Bir kaydedeyim oyunu. Zengin. Zengin oyun. Kaydet babuş. Hmm. Kaydettim mi? Ee. Allah Allah. Ne oldu şimdi? Bekleyeceğiz bakalım. Abi ya keşke bundan önce hemen başlamasaydım. Bir iki video izleseydim ya. Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Hah, oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ee, özür dilerim yani. Bir dahakine yarım saatlik filan video gelir. Çok özür dilerim. Biraz araştırayım. Ne yapabiliriz, ne yapmayabiliriz. Buna lan ne oldu buna? Takılıyor. Neyse. Kötüleşmeden ben gideyim. Allah'a emanet beyler. Görüşürüz.